Hayber'in fethi Hudeybiye'nin döner dönmez akabinde gerçekleşir. Müslümanlar dört gün sonunda gece vakti bölgeye ulaşacak. Sabah olur, Yahudiler kaleden çıkıp gözlerini açtığında bir bakacak ki bütün kaleyi Müslümanlar kuşatmışlar. on bin kişi aşağıdaki iki bin kişiyi ok yağmuruna tutuyor. Kaleden kayalar atıyor, ellerine geçen demir levhalardan atıyorlar ve kızgın yağ atıyorlar. Hazreti Ali koşuyor kaleye. Kalede Yahudinin efsane kahramanı Merhab var. O da böyle katliamcı bir adam. Yahudiler arasında efsane. Çıkıyor Müslümanların içerisinde meydan okuyor. Ben filancayım, ben şöyleyim, siz kimsiniz, var mı bana meydan okuyacak? Hazreti Ali zaten emri almış yürü diye. E bundan gelen lafı da duyunca ben de annemin söylemesiyle Haydar'ı Kerrar'ım diyor. Böyle naralar atıyor kaleye koşarken. Savaş alevlenecektir. Hazreti Ali elindeki kalkanla kalenin kapısını öyle zorlayacak, öyle zorlayacak ki artık kalkan dayanamayacak, kırılacaktır. Kalkan kırıldı ama etraftan saldırı var. Hazreti Ali Efendimiz'e ne lazım? Kalkan lazım. Demirden koskocaman kalenin kapısını yerinden söker. Savaş boyu kendisine kalkan yapar. Savaş bitip kapıyı yerine koyduktan sonra iki rivayette geçiyor. sekiz kişi veya kırk kişi o kale kapısını tekrar yerinden kaldıramadı diye geçiyor.